Biz çekilelim, gençler de koyduk. Biz bayanlar koyduk, gençler koyduk.
Evet.
Biz koyduk. Bayanlar koyduk, şimdi gençler koyduk.
Evet, toplu fotoğraf yapalım. Büyük. Özledim seni. Aynen.
Biz geliyoruz.
Evet başkanım.
Sağ olun.
Cumhuriyet size emanet.
Kutlandığı gündür. Mustafa Kemal Atatürk bugünü Gençlik Bayramı olarak ilan etmiştir ki Anadolu'nun kurtuluşu bugün başlamıştır. Mustafa Kemal bugün Samsun'a çıkmıştır. Ama ne yazık ki bu çok önemli bir günde devlet erkanını burada görmemek içimizi sızlatıyor. Bunu şu anlama geldiğini zannediyorum ve inanmak da istemiyorum ama söylemeden de geçemeyeceğim. Sanki 19 Mayıs'ı yok sayma anlamına gelen bir davranış sergileniyor. Oysa bugün bu halkımız bu topraklarda özgür ve biçimde en iyi şekilde bu topraklardan faydalanıyorsa 19 Mayıs'lar Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesindedir. Bunu bugün burada anmamak bizim içimizi sızlatıyor. Bunun bir daha olmaması dileğiyle buradaki bir dahaki 10 Mayıs'ta, 19 Mayıs'ta devlet erkanını görmek dileğiyle hepinize saygılar, sevgiler sunarım. Tabii ki 8 Haziran'dan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında devlet erkanı burada olacaktır. Bunu herkesin bilmesini isterim.